Merhaba arkadaşlar, bu videomda son dakika Dogecoin gelişmelerinden bahsedeceğim. Dogecoin piyasalarında satıcılar hakim durumda, kaldıraçlı kısa pozisyonlar uzun pozisyonlardan daha fazla ve kritik seviyeler sert tasfiyelere yol açma tehdidi oluşturuyor. Detaylara geçmeden hemen önce kazandırma potansiyeli yüksek olan bir projeden bahsedeceğim. Kaçırmayın derim. Projenin ismi Digivolt. Digivolt, yenilenebilir enerji üretimini blok zincir teknolojisiyle gerçek ve ölçülebilir bir değere dönüştüren bir projedir. Şu anda ön satış aşamasında, fırsatı ilk değerlendirenlerden olmak için ben de yerimi aldım. Listelendiğinde güzel bir kazanç sağlayacağını düşündüğüm için şu an için 1000 dolarlık bir alım yaptım. İncelemeniz için site linkini ve alım işlemlerini gösterdiğim videomu açıklamaya ekleyeceğim. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Günlük grafiğe baktığımızda bugünkü düşüşün meme coin üzerinde önemli bir baskı yarattığı aşikar. Yani Dogecoin'in Şubat 2024'ten beri tutunduğu 0,095 dolar seviyesindeki kilit desteğini kaybettiğini görüyoruz. Bu gerçekten de dikkat çekici bir durum. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Mevcut fiyat hareketlerine baktığımızda eğer meme coin bu önceki destek seviyesini geri kazanamazsa önümüzdeki günlerde %35'lik devasa bir değer kaybı yaşayabilir. Ancak Doge'nin önümüzdeki günlerde test edebileceği ve potansiyel olarak bu seviyeden geri dönebileceği 0.088 dolar seviyesinde hala küçük bir destek mevcut. Eğer bu gerçekleşmezse düşüş hareketi bir sonraki önemli destek seviyesi olan 0.057 dolara ulaşana kadar devam edebilir. Ortalama yön endeksine göre Doge'nin ivmesi şu an gerçekten çok güçlü. Günlük grafikte 51.33'e ulaşmış. Bu da 25 olan kritik eşiğin oldukça üzerinde. Düşüş eğilimine rağmen yakından takip edilen bir kripto uzmanı X hesabında kripto meraklılarının geniş ilgisini çeken bir paylaşım yaptı. Uzman paylaşımında şunları belirtti. Dogecoin 0.302 dolar ve 0.002 dolardayken fırsatı kaçırdıysanız aynı hatayı yapmayın dedi. Uzman ayrıca mevcut seviyeyi potansiyel bir dip noktası olarak nitelendirdi ve aylık grafiğin Doge'nin yükseliş trendinde kaldığını ve yükselen bir trend çizgisinden destek aldığını gösterdiğini ekledi. Grafiğe göre Dogecoin şu anda 2017 ve 2021 yıllarının ardından gelen ve önemli yükselişlerin yaşandığı dönemlerden sonra 3. büyük destek seviyesini test ediyor. Türev verileri gün içi işlem yapan yatırımcıların mevcut trendi güçlü bir şekilde takip ettiğini ve kısa pozisyonların uzun pozisyonlardan daha fazla olduğunu göstermektedir. Coinglass'a göre yatırımcılar aşağı yönlü 0,088 dolar seviyesini ve yukarı yönlü 0,094 dolar seviyesini yakından takip ediyor. Bu seviyeler şu anda önemli destek ve direnç seviyeleri olarak işlev görüyor. Veriler ayrıca yatırımcıların bu seviyelerde yaklaşık 8,26 milyon dolarlık kaldıraçlı uzun pozisyon ve 14,46 milyon dolarlık kaldıraçlı kısa pozisyon oluşturduğunu ortaya koyuyor. Bu konumlandırma Dogecoin için mevcut piyasa duyarlılığını yansıtmakla kalmıyor, aynı zamanda kilit seviyelerden birinde yaşanacak bir tasfiyenin her iki yönde de keskin bir hareketi tetikleyebileceğini de gösteriyor.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Bana destek olmak için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz.